Birader bir şey yaşamasak bile bazı insanlar içimizde ukde olarak kalıyor. Sende de var mı öyle bir durum? Var. Kızın adını vermeyeyim. O dönemi hatırlayanlar vardır. Buna asmıştım hatta fularını kızın. Bundan sekiz ay önce falan. Ya ukde dediğim hani olsa keşke yaşasak değil de hani yarım kalmış bir hikaye, onu anlamadım ben. Mevzu şöyleydi. Ben kızı internette falan tanımadım. Hasan diye bir arkadaş var. Onun Batu diye bir arkadaşı var. Oldu canım, daha fazla oldu hatta. Biz bu çocuklarla takılıyoruz, içiyoruz mekanlarda. Çağırdılar bunlar beni. Bilar dediler erkek, erkek erkeğe takılacağız, içeceğiz, makara peşindeyiz. Karı kız avlamayacağız, bugün içip sohbet edeceğiz. İyi güzel, gelir misin? Gelirim. Tam aradığım ortam. Gittim, bir baktım Batu'nun yanında bir tane kadın var. Kadın da bizden yaşça büyük. Allah Allah dedim. Oğlum dedim hani erkek erkeğe takılacaktık amcıklar. Beni niye çağırdınız o zaman? Hasan'a söyledim bunu. Hasan dedi ki dur dedi, benimki de gelecek. E ben ne yapacağım dedim, size bakıp otuz bir mi çekeceğim? Hani beni niye çağırdınız lan o zaman buraya? Neyse bu benimki dediği karıyı tanımıyor zaten bu. Hani bu kadının yeğeniymiş o kız. İyi dedim gelsin. <laughs> Artık gidemiyorsun, içmişiz o kadar. Kız bir geldi. Aga. Kız çok güzel bir kızdı harbiden yani. Gözler kocaman, Türkan, Türkan Şoray gözleri vardı kızda. Bir girdi, gülüş mülüş efsane zaten. Bir girdi, siktir lan dedim, bu mu? Bu mu dedim Hasan'a verecek lan hani. Elinde böyle alışveriş yapmış falan. Mağaza poşetleri var kağıttan. Neyse geldi oturdu. Oturma düzenimiz şöyle, şimdi Paint'i açmam <laughs> lazım anlatmam için. Kuş bakışı bir çizim yapacağım. <laughs> Yine Paint geldi. <laughs> Meşhur Paint yayınları. Dur bakayım ha. Buradayız, tamam. Şimdi birer masamız şu. Şu kadar büyüktü, evet. Şimdi kafa olarak çizeceğim. Bu Batu. Tamam mı? Bu da karı. Karının kafası küçüktü biraz, evet. Amına koyayım. Ben burada oturuyorum. Bu arada şurası da duvar. Bayağı duvara yapışık bir şekilde oturuyorum.
Hasan burada oturuyor. Hasan'ın kafası benimkinden büyük biraz. Sonra kız geldi buraya oturdu. Bu da kız. Dur bunu kızsa pembe yapalım bunu.
Ah, yetmezmiş gibi yalnızlığı kapımın önünde bırakıp kaçan bir kadın var.
Şunu da silelim. Bunu da pembe yapalım. Bunlar kadınlar. Hoş bu pembe değildi, biraz böyle gri
Ne kapı açıldı ne hayatta.
tahminimce. <laughs>
Aşk öldü karda kışta, yalnızlık
Neyse. Dur kendimi de kırmızı yapayım.
şimdi
Yani ana karakteri bilin diye.
sen beni yak, ben sigaramı
Ben de burada oturuyorum böyle.
kadar mı hayat?
Gridir, eminim ki gridir. Yani tek bıçaklı permatik sendromu.
Yaramaz mısın?
Neyse kız geldi oturdu. Ben sik gibi kaldım tek başıma. Bununla bu birlikte, bununla bu birlikte takılıyor, ko- konuşmaya çalışıyorlar falan. Ben sik gibi kaldım tek başıma. İçki mi içeyim bari dedim. İçiyordum. Kız beğenmedi Hasan'ı. Belli konuşmalarından bile. Hasan soru soruyor. Tek kelime cevap veriyor falan. Bakmıyor bile yüzüne. Kızın canı çok sıkıldı. Bana döndü şöyle bir uzandı. Sen kimsin ya dedi, hani hiç konuşmuyorsun şudur budur. Biraz bahsettim kendimden. Yayıncıyım falan deyince ilgisini çekti. Aa nerede? YouTube'da şudur budur. Kız full bana kilitlendi. Ben ne konuşuyorum? Hasan bir bozuldu. Allah Allah ya ben kıza yavşamadım bile. Ben de kısa kısa cevaplar veriyorum ama kız devamlı soru soruyor. on ikide yayın açacağım. Saat böyle on bir kırk falan oldu. Dedim ben kalkıyorum. Ben dedim bak yayından bahsettim. Ben yayın açacağım on ikide. Geç kalmayayım, çocuklar bekler. Ben dedim kaçıyorum, size iyi eğlenceler. Kalktım. O kadar da bira içtim, çişim geldi. Dur dedim gitmeden bir işeyim tuvalete, öyle gideyim. Çıktım kalktım masalarından. Hadi eyvallah, Allah'a emanet. Tuvalete girdim. İşedim. Çıktım bir baktım karşımda kız. Ya dedi bir on beş dakika daha durur musun dedi. Ulan acayip de hoşuma gitti kız. İyi dedim durayım. Elimden tuttu çekti beni. Bayağı o nereye ben oraya artık o saatten sonra. Canlı müzik de çalıyor. E, hareketli de müzik çaldı. Dans etmek istedi kız bana. İyi edelim. Ben de itliğine Hasan'a da kıl oldum o gün hani. Beni niye çağırdın o zaman amcık diye. Dedim bak dedim aramızda böyle muhabbet oldu. Dans ederken konuşuyorum. Hasan'a dedim dönüp nah çeker misin böyle? Aynı anda nah çekelim dedim <laughs> böyle. Kıza bire nah çekiyor. Nah çektikçe Hasan'ın yüzünden düşen bin parça. Ben çekiyorum o çekiyor falan ama güldük eğlendik kızla. Bir on on beş dakika dans ettik. Dedim ama ben artık gidiyorum.
Dedi ki hani Instagram adresini verir misin? İyi dedim, vereyim. Verdik, ekleştik orada. Ben yoluma devam ettim. Kızla sohbet etmeye devam ettik gece boyu. Sabah bir uyandım, karı beni engellemiş. Şu artık Paint'i bir kaldıralım. Sabah bir uyandım, karı beni engellemiş. Ulan ne kötülük yaptık, bir şey de demedik. Güya konuşmalarda şey vardı, yarın buluşuyorduk. Anlamadım ne olduğunu. Neyse pek de sike takmadım, hani bir kere gördüğüm bir kadın sonuçta. Bir hafta falan geçti. Hasanların yanına gittim. Bilal dedim, ne oldu o gece? Biz de onları siktik ya dedi. Oğlum dedim, karı beni sabah engellemiş, buluşacağım diyordu. İşte biz engellettik. İnandım ben de bu hikayeye. Neyse iki üç ay geçti üstünden olayın. Ben takmadım ama bir kere gördüğüm bir kadın yani. iki üç ay geçti üstünden. Instagram'dan mesaj. Bu kız atıyor. Şaşırdım. Ben de o sırada başka bir kızlayım. Özdere'de e, o kızın, ya benim takıldığım kızın kız arkadaşının yazlığı varmış. Karantinayı orada geçireceğiz. <clears throat> İyi güzel. Orada mesaj attı. İşte numaranı verir misin, bir konuşalım. İyi vereyim. Görüntülü konuşmaya başladık WhatsApp'tan. Ya dedi ben videolarını falan izledim dedi. Çok çekindim, korktum senden. Azar videolarını izlemiş kadınlara olan tavrımı. Ya dedim o bir şov hani, aptallarla alay ediyorum. Ben normalde kadınlara öyle davranmıyorum ki. Seninle de konuştuk. Sana hiçbir kötülüğüm oldu mu? İnsan bu yüzden engellenmez. Ya dedi buluşalım mı seninle bir kere? Dedim olur. Yani canıma minnet. Ama dedim ben şu an Özdere'deyim. İki gün sonra geleceğim İzmir'e.
İki yalnız bir doğru.
Tamam dedi, buluşalım. Buluştuk kızla. Ulan ne kadar da hoş sohbet bir kadınmış. Hoşuma gitti bayağı, hani bildiğin tutulmaya başladım hafif hafif. Hatta böyle bir tuvalet falan arıyorduk. Bu şey İzmir'de var. Bozuk para atıyorsun, tuvalet açılıyor. Tam böyle işte bozuk para atma hikayesi, bir yanaştık, öpüşü, ya burun buruna geldik böyle öpüşecektik. Geri çekildik ikimiz de, ne oluyor lan de kafalarda iyi ya. Ama çekti bir şeyler.
Söz ettim mavilere, içimdeki yarardan
Neyse. Yok Karşıyaka. Neyse o gece öyle bitti. Dedik ki işte iki gün sonra bir daha buluşalım. Tamam. Bak gram kötülük yok mevzunun içerisinde. Sabah yine kalktım, karı beni yine engellemiş.
gibi bakan
Hey Allah'ım ya Rabbim diyorum. Bu nedir amına koyayım ya. Bir daha dedim gelirse harbiden sikip atacağım. Bir, bir, birkaç mevzusundan bahsetti. Hastalıkla alakalı, böyle böbrekle alakalı bir mevzu. Ameliyat falan olayı.
İşte tedaviye baş, yeni bir tedaviye başlayacağız, şudur budur.
Bahsetme da kalsın, sığmadık şehir
Ulan sıçıyorum. Bayağı sıçıyorum. <laughs> Evde. Numaramı da biliyor ya. Bir baktım bu arıyor beni.
unutmadım yine, bir büyüklük bende kaldı.
Açtım. Dedi senin evin önündeyim.
Kadehler
Ben bu kızı eve bırakırken hani aa baktım ben de burada oturuyorum falan biliyordu evin yerini. Senin dedi evin önündeyim, aşağı iner misin?
yaramızda
Dedim ineyim. Ya götümü nasıl sildim hatırlamıyorum bile. <laughs> beş dakikada böyle bir hazırlandım. Ev haliyleydim hani. beş dakikada hemen bir hazırlandım. İndim aşağı. Apartman kapısını açtım. İçeri girdi. Yanında kuzenleri falan da vardı kız. Apartman kapısını açtım. İçeri girdi böyle bir hani ittirircesine. Yapıştı dudaklarıma. Aptal oldum hani. Çok isterdim o kadını öpmeyi. Bir anda öyle öpücükle karşılaşınca
mavilere, içimdeki yaralardan gökteki
mal oldum. Ya dedi tedavi çok iyi gidecek. Doktordan güzel haberi aldım falan. Bundan sonra buluşabiliriz.
bu bir soygundu
İyi dedim, buluşalım. Tamam. Ama bak dedim bir daha engellemek yok değil mi? Yok yok dedi, bundan sonra engellemek yok.
gider gibi
İyi. Bir daha buluştuk.
artık.
Bu sefer artık böyle sevgili gibi takılıyoruz falan. Kitap hediye etti bana bilmem ne.
Kimselere
Hediye almış buluştuğumuzda verdi. O zamanlar da valide evde. Valide buradayken.
şiirlere taştı,
İşte bir valide mevzusu falan dönüyordu. Dedim çok güzel kahve yapar şudur budur. E, İçmek isterim dedi. İyi dedim gel buyur iç yani. Kapımız herkese açık. Valideye de böyle şey almış, çiçek almış bir tane.
kimselere aramızda
Şey de bir kadın. Ne denir ona?
sığmadık
Kibar diyeyim.
şiirlere taş,
Neyse valideyle konuştular ettiler, sohbet ediyorlar bunlar. Ben hani dışarıdayım. Bunlar bayağı zarif. Evet.
bende kaldı.
Elitist mi? Ananın ama artık amına koyayım. Neyse bunlar valideyle konuşuyor. Ben bayağı dışarıdayım izliyorum ama kız yanımda. Burada oturuyor böyle. Hoşuma da gitti. Valide de sevdi. Ne tatlı kızmış ya bu şudur budur. Ben, ama annemden öyle çok duyamazsın kadınlar hakkında şimdi. Hayatıma giren kadınlar hakkında.
Gün batarken
Ulan dedim, ne güzel gidiyor her şey.
senden bir
iki üç gün böyle buluşuyoruz. Dışarıdayız ama hep. Evde anne var.
derdimi çok iyi bilir.
Bir baktım yine engellendim. Üç gün sonra.
Masamda benim
Nasıl olur lan dedim. Bak engellenmem şeyi bu arada. WhatsApp ve Instagram'dan engelleniyorum. Dedim sikerler böyle bir durumu, ne oluyor amına koyayım.
rakı girer
Normal telefonundan aradım.
de girseniz ah ne güzel
Annesi açtı telefonu. Kızımdan dedi uzak dur dedi.
hayalle gerçeğin
Teyzeciğim dedim neden?
sus filmi
Abisi duyarsa dedi çok kötü olur dedi. Dedim abisi duyarsa abisi için kötü olur da neden dedim. O kadar söylüyorum uzak dur dedi, kapattı telefonu.
değer erkekler
Anlamadım ne olduğunu da, ne oluyor lan hani.
diyen seni tanımam
İki gün sonra WhatsApp'tan engeli kaldırmış. Ya işte ben uyuyakalmışım annemin yanında. Annemle dertleşiyorduk.
beni anlamaya seni
Onun için özür dilerim. Biz dedi bir daha görüşmeyelim.
takınır
Ya tamam dedim, neden, ne oldu hani amına koyayım? Ben bir şey yapmadım ki.
adı çilim
O kadar söylüyorum dedi. Tekrar engeli bastı. Karı o gün bugündür yok. Kaç ay oldu? sekiz ay mı oldu? dokuz ay mı oldu? Nedir? Yarım, yarım kaldı. Şey gibi düşün ya. Tam böyle vardır yaşayan. Tam böyle otuz bir çekersin, boşalacaksın. Annen ya da baban bir anda odaya girer ya. Yarıda kalır o zevkin. Aynı kafayı ve aynı hissiyatı yaşadım ya.
yetiyor
Ulan bir sonuca bağlansaydı. Tahminim şöyle.
göz kapakları
Büyük ihtimalle bu karının bir tane manitası vardı. Belalı bir tip böyle. Kadın da fırsat buldukça hani harbiden hoşlandı, birisiyle takılıyordu. Annesi beni o herif sandı. Kızdı, tehdit mi ediyor nedir? Belki de izliyordur. Kız da işte bulduğu fırsatlarda takılma hikayesini gerçekleştiriyor. Takılma neyse artık. Yani kendince küçük bir aşk yaşıyordu. En sonunda baktı bu işin bir sonu yok. Sonra tamamıyla kayboldu. Ukde hikayesi bu. Bir tane soru soruldu. Yarım saattir mevzu anlatıyorum. Çişim geldi.